Evet, bugün başka görmüş olduğunuz üzere CraftRise'deyiz. Bugün e, CraftRise'in istifası hakkında konuşacağız. İstifa mı veriyor? Şimdi CraftRise bu videoyu izleyecek. Diyecek aha bizim hakkımızda haber yaptı, telif atıldı falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben olaya bir açık getireceğim. Hani hemen telif atma videosu sonuna kadar izleyin. Bu arada videoya geçmeden önce bir detayda bulunacağım. Bu arada hoş geldin Berkay. Söylemeyi unuttum.
Hoş buldum.
Hızlı konuşacağım biraz. Kusura bakmayın, videoyu yetiştirmem gerekiyor. Çanklar niye böyle abi? Öncelikle şunu bir on fazla. sekiz var bana. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, kanalım kapandı. Şimdi benim arkadaşlar altı bin abonelik. Ne oldu lan Berkay? Mikrofondan bir ses geliyor senin. Neyse. E, aga abi şuraya tamam güzel. Arkadaşlar benim altı bin abonelik kanalım kapandı. altı bin mi? Kaç? altı K'ydı yedi K'ydı. Kanalım kapandı. Kapanım kanalı. <laughs> Neyse. Arkadaşlar e, sonra bir tane kanal açtım. beş yüz abonelik. O kanalda da teliften, yani yayın telif yedim. Yayın açamam ama. Sonra bir kanalda açtım işte. Bir yıl önce yok. iki bin yirminin Kasım ayında açtım. iki yıl olacak. İşte birkaç ay sonra neyse. Kanal bin sekiz yüz aboneydi. Bana kanal kapanalı dört ay falan oldu. Değil mi abi? Ne kadar oldu Berkay? dört ay olmadı. üç ay oldu. xLopper kanalım.
Üç ay oldu aynen.
Kanalımı işte iki yıl önce açtım. xLopper xLopper tagını tekrar iki yıl önce geri döndüm. Neyse falan filan önemli değil. Kanalım iki ay önce, üç ay önce civarında kapandı arkadaşlar. Telif yedim CraftRise'dan ama hala CraftRise oynuyorum. Neyse sıkıntı yok. Bu arada bunu dediğim için telif yemem umarım. Neyse. Arkadaşlar ee, işte ondan dolayı şey. CraftRise kötülemem bu arada arkadaşlar. O zamanlar mal gibi video çekiyordum. Her neyse. Ee, ar
Gayet iyi bir sunucu yani.
ne?
Gayet iyi bir sunucu.
Evet güzel yani sarıyor.
Nesi var ki?
Neyse arkadaşlar. Ben bu arada hani CraftRise istifasıyla alakası yoktu arkadaşlar. Kanalım kapandı. Ondan bahsediyorum. Kusura bakmayın, buralara atlayabilirsiniz ama hani merak edenler var yüzde doksan. Sormuşlar, ben de açıklama yapıyorum. Kitlem yok. beş altı kişi. Hani arkadaşlarımla beraber on on beş kişi arkadaşlar. Çok bir kitlem yok. Hani merak edenler var aralarında. Şöyle bir şuna gidelim. Öyle yani arkadaşlar. E, bin yedi yüz abonelik kanalım, bin sekiz yüz, bin yedi yüz bin sekiz yüz civarı kanalım kapandı arkadaşlar. Öyle şimdi iki yüz abonelik bir kanal açmıştım. Ne zaman açmıştım Berkay ben?
Ee, onu da bir ay oldu.
Bir ay, aynen bir ay civarı oldu arkadaşlar.
Herhalde.
iki yüz abone yaptım ve demin bir geldim. Yani içeri gitmiştim. Sonra oturmaya gitmişim. Bir geldim kanal kapanmış. Yok uçmuş. Telif, teliften değil de bir şeyden kapanmış arkadaşlar ama ben tam hatırlamıyorum. Direkt video çektim arkadaşlar. Kanal gitmiş yani. otuz gün sonra hesap silinecek. Google hesabı silinecek. Bunun kanalla mı alakası var Google hesabıyla mı artık ben de bilmiyorum. Bir şey olmuş. Ee, öyle yani.
Arkadaşlar inşallah bu kanal da kapanmaz. Zaten bu kanalda çok abone yok ama yani ben şey üzülüyorum. A- abone olmaz, iki yüz abone çok şey değil ama arkadaşlar ha, tabii iki yüz, iki yüz kişi az değil de arkadaşlar. Benim hani millet insanlar abone oluyorum ve ana sayfam sürekli değişiyor. Güzel ana sayfam vardı. İkide bir sevdiğim videolar geliyor. Şimdi tekrar uğraşacağım onunla. Biraz sıkıntılı iş. Artık bu kanal da kapanırsa daha video atmam herhalde YouTube'a. Ee, neyse craftrise e, istifasından bahsedeyim hemen serisinden. Arkadaşlar bildiğiniz üzere birkaç tane YouTuber bozması e, arkadaşımız, biliyorsunuz zaten isimlerini isim vermeye gerek yok. E, işte YouTuber bozması birkaç arkadaşımız e, şey yapmış. E, kaçabilirsek kaçamadık neyse. CraftRise kapanıyor falan filan. Bu arada isim vermiyorum. Kimse üstüne alınmasın, birkaç tane dedim zaten. Hani üç dört tane neyse. Ee, bunlar neyse konuşalım. Bu arada bu benim eski hesabım. Neyse. Bunlar çekmiş arkadaşlar, bu olaylar yalan. CraftRise istifa falan etmiyor. Hani şöyle diyelim, istifa olayı şu anlık yok. Hani bir ara e, CraftRise çok kötüleniyordu, mining falan. O zaman belki düşünülmüş olabilir ama şu anda öyle bir durum yok. Hani konuya da açıklık getirmiş olayım. Hele Berkay, senin yorumun ne? Yorum kat. Sıkalım tek başıma konuşmaktan.
Valla aga işte sen dediklerinin başka ne diyeyim ki aga bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Öyle yani. Bilmiyorum arkadaşlar, eski kitleyi özledim. Her yayın otuz kırk kişi oluyorduk, elli kişi oluyorduk. Videolar altı yüz yedi yüz izleniyordu, dört yüz beş yüz en az yani.
Harbi.
Sonra
Yayın açıldığında en az on falan geliyordu direkt.
en az en az on, en az on on beş. Sonra düştü arkadaşlar. beş altı, sonra bir. Sonra hiç gelmemeye başladı. Sonra artık kriz geçiren sonra da kanal kapandı zaten artık. Belli etmiş kanal kendini. Hayır ya, hayır ya. Oraya blok atabilirdim. Neyse video bu kadardı arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Bay bay.